Hayırlı sabahlar Alper Bey, nasılsınız?
Sağ olun Sayın Bakanım. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ olun. Dün bugün içerisinde tamamlanması hedeflendiği söylenen kontrollerin olumlu şekilde tamamlandığını ve NASA'dan onay alındığını bize ilettiler.
Mutabıkız Sayın Bakanım.
İnşallah hayırlısıyla bugün bu görevin gerçekleşmesini hep birlikte bekliyoruz.
İnşallah Sayın Bakanım.
Kalbimiz sizinle, dualarımız sizinle. Siz her zamanki gibi çok hazırsınız maşallah.
Sağ olun Sayın Bakanım. Mutabıkız Sayın Bakanım. Dünkü gecikme de gönül isterdi ki planlı zamanında gerçekleşsin ama bunlar işin zaten doğasında olan şeyler. Sadece dün için değil, başından beri olabilecek her türlü gecikme, işin doğasında gelebilecek her türlü bu tür rutinin dışına çıkabilecek akışlar için hazırlıklıyız. Bu şimdi değil, bir yıl sonra da olsa zihnimiz her şekliyle hazırız, fiziksel ve mental olarak.
Allah'ın izniyle inşallah hayırla gideceksiniz. Milletimizin hayallerini inşallah ufkun ötesine başarıyla taşıyacak ve sağlıkla önce dünyaya sonra da Türkiye'mize döneceksiniz.
İnşallah Sayın Bakanım. Ben tekrardan başta Cumhurbaşkanımız, sizler ve bütün milletimizin bu konuya gösterdikleri destek ve teveccühleri için çok minnettar olduğumu dile getirmek isterim. Allah'ın izniyle milletimizden aldığımız bu sağlam emaneti yine aynı şekilde alnımızın akıyla geriye getirip teslim etmek üzere yola çıkıyoruz.
İnşallah. Türk milletinin kalbi sizinle atacak. Allah'a emanet olun, yolunuz açık olsun.
Sağ olun. Sağ olun Sayın Bakanım. Allah'a ısmarladık.